Merhaba arkadaşlar ve mecliste bu dönemin ilk yasa teklifi sunuldu. Güzel değil mi? Dakika 1 gol 1. Meclis yeni açıldı. Yeniden Refah Partisi'nden ilk kanun teklifi geldi arkadaşlar. Sözümüzün arkasındayız diyerek bunu da sosyal medyada duyurmuşlar, sağ olsunlar. İstanbul Milletvekili ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Doğan Bekin, kademeli emeklilik için Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Genel Başkan Yardımcımız İstanbul Milletvekili Doğan Bekin tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuştur diyerek bakın bunu da sosyal medyada 10. ayın 2'si tarihiyle duyurmuşlar arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Daha dün bakın paylaşmıştık. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan canlı yayında meclis bahçesinden açıklamalarda bulunmuş. Biz desteğimizi sürdüreceğiz demişti. Şimdi de dakika 2 olsun diyelim hadi, teklifi sunmuşlar meclise. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bakın böyle böyle bu teklif gelecek. Böyle böyle mecliste bu konu konuşulacak. Böyle böyle iktidar yarın öbür gün bu yasayı çıkaracak arkadaşlar. Milletvekilleri, genel başkanlar, muhalefet tarafı mutlaka bu desteği sunacak ama bence iktidar da, Cumhur İttifakı da yarın öbür gün bu yasayı getirecek, bu sıkıntıları giderecek. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni döneminde ilk günde Sayın Erbakan neler söylemiş, bunu paylaşmıştık ama tekrar paylaşalım ve ilk teklifimiz, yeni dönemin ilk teklifi şimdiden hayırlı olsun diyelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Faydasını düşünmekte bir kıymetli izleyicilerimizi de hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu yeni yasama yılının hayırlara vesile olmasını, ülkemize, milletimize, devletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'de siyaset son derece hareketli, gündem son derece yoğun. Bu yeni yasama yılında da, Meclis Genel Kurulu'nda da bu yoğunluğun, bu hareketliliğin yansımalarını göreceğimizi ben de düşünüyorum. İnşallah milletin, ülkenin hayrına yasaların çıkmasına bu yeni yasama yılı vesile olur. Biz Yeniden Refah Partisi olarak çok yasa tekliflerinde bulunduk bugüne kadar. Staj ve çıraklık mağdurlarıyla ilgili, kademeli emeklilikle ilgili, süresiz nafaka mağdurlarıyla ilgili, Fahri Kur'an kursu hocalarının kadroya alınmasıyla ilgili ama maalesef iktidar kanadı bunların hiçbirisini genel kurula getirmedi. Bir milletin faydasını düşünmekten ziyade muhalefet bir şey teklif ediyorsa, muhalefet bir şey getiriyorsa bunu topyekün reddedelim anlayışıyla maalesef hareket ettiler. İnşallah bu yeni yasama yılı bu şekilde olmaz diye ümit ediyorum. Tabii kıymetli izleyicilerimizi de hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu yeni yasama yılının